Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, sorularınızı yanıtlamaya genel olarak devam ediyorum. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Bu siz olun, bu aklınızdaki kişi, aranızdaki olan olaylara, gerçekleşecek olaylara bakım yapacağım. İsteklerinizde, güzel dileklerinizde bulunun. O sırada hatırlatmalarımı yapayım. Instagram hesabım HCRR06. Randevu oluşturabiliriz. Bakımlarım ücretlidir. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hadi geçelim. <clears throat> İlk önce sizin düşüncelerinize bakalım. Aklında birçok şey var. Yapmak istediğin, ortaya koymak istediğin pişmanlıkların var. Bir insana olduğundan fazla değer verdiğin için maddi olarak da maneviyat olarak da çok bunalmışsın. Kendince engeller koymuşsun. İçsel içsel kendi kendine konuşmaların hiçbir zaman bitmiyor. Kalbin bir yandan yerinden çıkacak gibi olsa da karşı tarafa karşı tarafla ilgili beklentilerini kısıtlamışsın. Sürekli zaten kendi kendine engel koyuyorsun. Bununla birlikte aslında hani imkansız ya, olmaz, ben kafamda çoğu şeyi oturtturdum desen de bir umut var içinde. Hiçbir şekilde bitmeyen, geçmeyen. Karşında aklında olan insanın farklı şeyler yaşadığını düşünüyorsun. Başka birinin hayatına girdiği <clears throat> üçüncü insanların olduğu aklını kurcaladığını düşünüyorsun. O kadar ciddi düşünmüşsün ki sağlam adımlar atıp benliğinden her şeyi vermişsin. Tamam, bir şeyler oldu, rayına oturdu demişsin. Birden her şey dağılmış. Hayır, dağılmasına gerek yok. İkinizin arasında konuşmalar gerçekleşecek. Sadece birazcık sakin olman lazım. İletişime geçeceksin ve şöyle bir olay var. Kendini geri çekmemelisin. Karşındaki insan ise aklı sende. Her ne kadar hata yapsa da, bazen çıkmaza girse de seninle konuşacağı şeyler var. Evet, birçok maddi olarak sıkıntısı var. Dediğim gibi aklını kurcalayan insanlar var. Üçüncü kişiler aranızı bozmak için fırsat kollamışlar, başarmışlar da. Her ne olursa olsun engelleri aşıp seninle bir şekilde karşındaki insan iletişime geçecek. Maddi olarak sıkıntısı var ve bu konuları tek başına çözemiyor. Yardım alacak birinden.
Şöyle bir şey, sen aklındasın, kalbi de sende ama bazen çıkmazlara girip farklı yerlere de yönelmişliği olmuş. En büyük hatalarından bir tanesi. Aile büyüğü var, baba, amca, abi figürü. Ona o kadar çok akıl vermiş ki artık bir şekilde akıllanma sürecine girmiş ve demiş ki ben ne hata yapıyorum. Bakalım. Sürekli kendini engelliyorsun aklındaki insan için ama çabalarını da esirgemiyorsun. Bir şeyler için elinden geleni yapmışsın. Hayatında fazlalık olanları çıkarma isteğin var. Aranızda kavuşma gerçekleşecek. Sadece sabırlı ol. Sağlam duruşun, kendinden emin olman sayesinde. Bir birleşme söz konusu, aşk söz konusu. Artık ikilemlerin, gelgitlerin bitecek. Yeniden doğuş söz konusu. Bununla birlikte dönüşüm gerçekleşecek. Son 3 kartım. Çok üzülüyorsun. Bilinçaltın o kadar darmadağın ki uykusuz gecelerin, endişelerin, belirsizliklerin var. Keder dolusun ama bu dönem bitecek, merak etme. Annelik içgüdüsü yüksek ya da babalık içgüdüsü yüksek bir yapıya sahipsin. <clears throat> Aşırı şefkatlisin. Birazcık kendini düşünmende fayda var. Evet, devam edelim. Şimdi de genel bir açılım yapalım. Kolektif olsun. Hayatında bunaldığın bir dönemdesin, çıkmazlardasın ama bu durum artık sonlanacak. Değişimi kucaklaman lazım ve bağımlılıklarından kurtulmalısın. Merhametlisin, empati kurabilen bir yapıya sahipsin. Sabırlı, sevecen olman sayesinde yeni bir ilişki bir seviyeye taşınacak ya da aklındaki insanla ilişkin seviyeye taşınıyor. Olaylar hızlı şekilde gelişecek. Artık gecikmeler hayatında son bulacak. Evet, çok fazla rakibim var. Seni sevmeyen ve çekemeyen insanla dolu etrafın. Her ne kadar insanlar beni ne yapsın desen de üzgünüm. İnsanlar illa konuşacak bir şeyler buluyorlar. Huzur, aile, mutluluk, parasal olarak rahat bir döneme gireceksin. Dışa dönük olacaksın, kendini güvenli hissetmek istiyorsun ve bununla birlikte yaramaz olaylardan, yaramaz insanlardan haz etmiyorsun. Heyecanlı yeni girişimler var. Her şeyi tekrar gözden geçirme gereği duyuyorsun. Ya kötü zamanlama olursa, ya istediğim gibi olmazsa.
Geçmişte yaşadıkların sürekli gün yüzüne çıktığı için her şey kötü ve çıkmaza girecek gibi düşünüyorsun. Parasal olarak biraz sıkıntılarım var. Bunları aşacaksın, merak etme. Birinden yardım alman lazım. Yeni bir işe başlayacaksan, yeni bir kariyer odaklıysan birinden yardım alacaksın ve engelleri aşacaksın. Bolluk olacak, gelecek vadeden planlarım var. Bir kutlama söz konusu, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok mutlu olmaya ihtiyacım var. Karışık kararlar var aklında, bunları hemen kenarıya bırakmalısın. Sürekli çıkmaza giriyorsun. Samimiyetleşen bir ilişkin var. Hani artık bir ortak noktada uzlaşmak. Affediciliğini kullanırsan işler senin için daha yolunda gidecek. İşler yoluna giriyor. O artık zor durumların sonu. Bununla birlikte aynı anda kafanda çok fazla iş var. Her ne olursa olsun zaferine ulaşacaksın. Sadece olayları gözden geçirip temkinli olmalısın. Bununla birlikte aşk kapını çalacak. Yeniden doğuş gerçekleşecek. Evet, birçok korkun olmuş. Bu korkulardan yorulmuşsun, bunalmışsın. Bununla birlikte karanlığın ardından doğan bir güneş var. Eşitlenme söz konusu eril ve dişinin. Ardından kara bulutlar gidiyor, doğan güneş var. Tabii ki akıl hani kalben arasında sıkıştığın zamanlar olmuş ama artık senin için en doğrusunu seçmişsin. Savrulmaktan korkuyorsun. Kötü bir gelecek istemiyorsun. Merak etme, iyi haberler var senin için. Geçmişini bir kenara bırakmalısın. Çünkü çıkmaza giriyorsun. Sürekli aynı şeyler seni darlıyor. Köklü sağlam ilişkiler kurmak istiyorsun. Çözüm arayışındasın. Bu çözüm sensin. Farkında olmalısın. Kendine boşuna psikolojik ve fiziksel acı çektirmene gerek yok. Zorlu yollar var. Bu engelleri, zorlu yolları aşacaksın. Karşılıklı aklındaki insanda bir çekim gücü olacak. Sadece iyi mi oluyor, kötü mü yapıyorum, ne yapmalıyım gibi birçok soru var aklında. Merak etme. Bu hayat senin, iyisiyle kötüsüyle. Aranı bozmak isteyip senin bildiğin hedeflerine engel olmak isteyen insanlar var. İkilemlerin bitiyor, net oluyorsun. Birisi bir konuda her şeyi telafi edecek. Telafinin ardından hayal kırıklığına uğramak istemiyorsun. Hayallere dalmak istemiyorsun. O yüzden beklentilerin hep alçak. Hayallere dalmana gerek yok. İlişkin mertebe atlayacak. İyileşme dönemine gireceksin. Rahatlayacaksın. Bununla birlikte sağlam bir duruş sergilemelisin ki geçmişi artık tamamen silip süpürmelisin, devam edebilirsin. Beklenmedik kaoslar yaşamaktan korkuyorsun. Merak etme, yaşamayacaksın. Barış sağlamak, yeniden başlangıç ve birçok noktada uzlaşmak gibi olaylar gerçekleşecek. Bununla birlikte İskambil falımıza bakalım. Parasal sıkıntılarım var. Kafanda ailevi ve bununla birlikte kendinle ilgili birçok problem görüyorum. Sevecen, iyi kalpli, her şeyi olumluya bağlayan yapım var. Karşı taraftaki, aklındaki insanın da kalbi sende ama birçok problem var. Onun kendi problemleri ayrı, senin kendi problemlerin ve çıkmazlar söz konusu. Lakin her ya da geç kalpler yan yana gelecek. Kim nasıl ne şekilde engel olmaya çalışırsa çalışsın. Lakin buzlar eriyecek. Görüşmeleriniz var. İstediğin zaman da bu görüşmeler olmasa bile beklenmedik bir anda karşılıklı konuşmalar mevcut. Sen mantıklı olanı yapmaya çalışıyorsun ama kalbin çok ağır basıyor. Sana akıl veren birisi var. Çok fazla aklını kurcalıyor. O yüzden acaba doğru mu değil mi diye teyit etmekten hayatını yaşayamıyorsun. Siz bir araya geleceksiniz ama şöyle bir kararsızlık var sende. Beni gerçekten seviyor mu? Sevgimi kullanıyor mu? Yoksa beni çıkar için kullanıyor mu? Gibi ufak tefek sorularım var. Şimdi gel gelelim. Birçok insanla görüşüp konuşabilirsin ama seninle bir şeylere başlamak isteyen birisi var. Sürekli diretiyor, seninle iletişime geçmeye çalışacak, aklını kurcalıyor. Yani sen geçmiş ve geleceğin arasında kalmışsın, İkisi arasında gitgellerdesin. Ama bu iki insanın biri evli ya da hayatında biri var. Ona göre hareket et. Evet, merak etme. Aklındaki kişiyle her ne istiyorsan yolların tek tek açılıyor. Engeller kalkıp görüşmeler, bunun ardından bir mutluluk söz konusu. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak sorularınızı yanıtlamaya çalıştım. <clears throat> Eğer bir sorunuz varsa, objektif olarak tavsiyeleriniz varsa kolektif olarak yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlardan alabilirim. Tavsiyelere, eleştirilere, yorumlara açığım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.